Shell Helix iki bin yirmi bir Türkiye Rally Şampiyonası dördüncü yarışı otuzuncu Ege Rallisi on altı on yedi Ekim tarihlerinde İzmir Seferihisar'da gerçekleştirildi. Start seremonisiyle başlayan ralli, yoğun yağmur yağışı nedeniyle ekipleri oldukça zorlarken büyük çekişmeye sahne oldu. G P Garage My Team pilotu uzun bir aranın ardından yeniden sahalara dönüş yaptı. Hakkı Ağaoğlu'nun dönüşü muhteşem oldu. Yeni Hyundai i yirmi R beş otomobilini yarış öncesi satın alarak ayağının tozuyla antrenman bile yapamadan bu yarışa çıktı. Hakkı Ağaoğlu Emir Şahin ikilisi günün ilk etabında oldukça temkinliydi. Bu da çok normal. Araca alışma dönemi gerekiyordu. İlk etapta altıncı zamanı yapan ekip günün ikinci ve son etabındaysa yine aynı sırada finiş gördü. Hakkı Ağaoğlu Emir Şahin ikilisi gün sonunda genel klasman altıncısı oldular. Bu sezon ilk kez parkurlara çıkan G P Garage My Team pilotu Hakkı Ağaoğlu Emir Şahin ikilisi yeni otomobilleri Hyundai i yirmi R beş ile oldukça başarılı zamanlara imza attı. Rally'nin ikinci gününde tempolarını yükselten ekip üçüncü etapta altıncı olurken dördüncü ve beşinci etapları dördüncü olarak bitirdi. Hakkı Ağaoğlu Emir Şahin ikilisi yedinci etapta da tempolarını koruyarak beşinci zamana imza attı. Rally'nin son etabının son metrelerinde çok hızlı oldukları bir bölümde spin attılar. Şans eseri yolda kalmayı başaran ekip etabı çok zaman kaybederek de olsa tamamlamayı başardı. Rally sonunda genel klasman beşinciliğini elde ettiler. Mikrofonumuzu Hakkı Ağaoğlu ve Emir Şahin'e uzatıyoruz.
Uzun bir aradan sonra ilk defa e, start aldım. Yaklaşık iki sene sonra e, yeni bir otomobille. Bu yarışa da hazırlanamadan girdik. Test, test yapamadan girdik. Çünkü gireceğimiz son dakikaya kadar belli değildi. E, ilk marşı burada bastık diyebiliriz. Daha önce sadece araba, aracı römorktan indirip garajı çekmiş kadar kullanmışlığım var. Arabanın her şeyini burada öğrendik. E, kısmet yağmur da yağdı. Daha hiçbir şey bilmeden yeni arabaya oturduk. E, yağmurda tabii yeni arabayla zaman çıkarmadık. Normal. E, bir de kuru lastiklerle etaba çıkmıştık. Maalesef tabii ki kuru lastiklerle zaman kaybederek başladık. E, bir de yeni araba zaten. Öğrenmeye çalıştık. İkinci gün daha güzeldi. Kuru etaplarda daha hızlı gitmeye başladık. Kendi zamanlarımızı e, daha aşağıya çekmeye başladık. Ancak son etap finish'e yaklaşık herhalde beş yüz altı yüz metre kala beşinci viteste çok yüksek bir süratte bir spin attık. E, Allah korudu diyelim. Çok büyük bir kazadan döndük. Mekanik arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. G P Garage My Team elinden gelen her şeyin en iyisini yaptı. E, her zaman olduğu gibi.
Ben hiç beklemediğim şekilde Hakkı hani arabaya uyum sağladı ikinci gün özellikle. Ee, yani bu iş e, ne kadar test yaparsanız o kadar başarıya ulaşabileceğiniz bir iş. Dediği gibi yani yüz elli metre arabayı kullanıp gelip yarışa girdik. Aslında bu bizim testimizdi yani yarış bile diyemeyiz kendimiz için. Genel klasman beş bitirdik. Mutluyuz. Oraya bak, oraya gidin, oraya. Servis alalım.
G P Garage My Team.